Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi sizlere Brawl Stars'da hesap verecektim. Onun çekilişini yapacağız. Katılan kişilerin isimlerini tek tek böyle yazdım. Videoyu durdurup isminiz var mı diye bakabilirsiniz. Şimdi biz bunları katlayıp bir poşete koyup gelelim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biz hemen katladık bunları. Karıştırdık da sizin gözünüz önünde bir daha karıştırayım ben bunları. Birini seçiyorum. Bakalım kim çıktı. Aslan Büyük çıktı. Tamam, ben bu kişiyle yorumlardan konuşup hesabı verip sizlere göstereceğim. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videonun başında da izlediğiniz gibi hesabı verdim. Şu an hesap kendisinde. Merhaba diyor. Hemen. Şimdi birkaç soru soracağım. Hemen bakalım, konuşalım. Hemen yazalım şöyle. Şurayı da ayıralım. Bakalım. Dediğim gibi hesabı verdim tamamen. E-postasını falan kendimden sildim. Konuşalım. Zaten tamamen onun oldu artık. Kim aldıysa artık. Giymeyen de ben onun mesaj atmıştım. Hemen yazalım. Hemen yazıyorum. Evet. Bakalım, zaten arkadaşlıktan falan da direkt çıkaracağım bu hesabı. Siz de bilin diye. Bakalım. Tamam. Hemen yazalım. Hemen yazıyorum. Zaten hesabı biraz daha geliştirdim ben. Göstereyim size de. yedi bin yüz kupa yaptım hesabı. Bir de ekstra B B çıkardım. B B yoktu hesapta. Bakalım.
Şimdi takımdan hemen çıkalım. Arkadaşlara falan da gireyim, direkt çıkarayım hesabı. Buradaymış. Kaldırdık. Güle güle kullansın hesabını. Dediğim gibi daha fazla çekiliş için de bu videoya iyi bir like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.